Cemile, benim dükkana gitmem lazım.
Tamam.
Sen atölyeye gitmeyecek misin?
Yok gitmeyeceğim. <laughs> Yorgunum biraz.
Tamam, görüşürüz.
Alo.
Geçmiş olsun Cemile Hanım. Mete Barta'yı ucuz atlatmış. Sağlam delikanlıymış. Ama bir dahaki sefere böyle olmayabilir değil mi ya?
Sen yaptırdın.
Ben sana söylemiştim ama. Arif'le evlenmeseydin Osman yurt dışına kaçabilirdi. Mete hapislere düşmezdi. Bıçaktı, şuydu buydu olayları olmazdı. Ama beni dinlemedin. Beni dinlememek konusunda hala ısrarcı mısın? Bana gel Cemile. Çok geç olmadan. Ne diyorsun? Evet, cevap bekliyorum.
Tamam geleceğim.
Beni ne kadar mutlu ettiğini tahmin edemezsin. Ben de seni çok mutlu edeceğim. Göreceksin. Saat yedide Paşabahçe Mavi Restoran'da bekliyorum.
Erken kurmuşsun sofrayı.
Evet. Soner'lere uğrayacağım bu akşam bir. Deniz aradı da beni çok özlemiş, görmek istiyormuş. Ben de onu özledim. Gideyim mi?
Şimdi mi?
Ha? Birazdan çıkacağım.
Tabii olur. O zaman ben elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam.
Soner'e, Süleyman'a çok selam söyle.
Tamam söylerim. Ölmedi.
Tuzak kurduğumuzu anladı.
Ya bu adam her şeyden haberdar oluyor, her şeyi biliyor. Ya kim bu adam?
Güçlü bağlantıları olduğu belli. Tehlikeli biri.
Ben Mete için çok endişeleniyorum.
Endişelenmeyin Cemile. Mete'yi sahipsiz bırakacak değilim.
Süleyman nereye kadar?
Yaşayacağız, göreceğiz. Gidelim mi?
Gidelim.
Alo.
İyi akşamlar Arif.
Tuğrul. Ah Tuğrul.
Ne o? Sesimi duyduğuna sevinmedin mi yoksa?
Erkek sen çık karşıma.
Özledin mi yoksa beni?
Cesaretin varsa nerede olduğunu söyle, hemen yanına geleyim. Cehennemin dibinde bile olsan geleceğim.
Karına sor.
Cemile'yi bu işe karıştırma.
Ben karıştırmıyorum ki. O kendi karıştırıyor. Evde değil. Değil mi?
Evde değil. Niye biliyor musun? Benimle buluşacaktı. Evden çıkmak için ne söyledi sana? Ne yalan söyledi ha? Susarsın ya. Susarsın. Ama ben kardeşimin karısına yan gözle bakar mıyım hiç? Biz seninle kardeş sayılırız değil mi ya? Gitmedim buluşmaya Cemile'yle. İyi yapmışım iyi.
Yalan söylüyorsun.
Kalbimi kırdın şimdi, küstüm vallahi.
Neredeydin?
Giderken söyledim ya.
Neredeydin Cemile?
Deniz'i görmeye gittim ya Soner'lere.
Tuğrul telefon etti az önce. Sen Tuğrul'la buluşmaya mı gittin? Konuşsana, bana yalan mı söyledin?
Yalan söylemedim. Sadece söyleyemedim.
Ne oluyor Cemile?
Oturalım mı? Ne olur. Tuğrul uzun zamandan beri rahatsız ediyor beni. Evlenmeden önce başladı. Olur olmaz zamanlarda karşıma çıkıp Arif'le evlenme deyip tehdit ediyordu beni. Sonra evlendikten sonra da devam etti.
Niye bana söylemedin?
Korktum. Senin için korktum. Hala da korkuyorum. Ya ben geceleri o sana bir şey yapacak diye uyku uyuyamıyorum.
Beni bana yalan söyleyerek mi koruyorsun Cemile?
Arif, O adam çok tehlikeli. Mete ile Osman'ın başına ne geldiyse onun yüzünden geldi. Onun gözünü intikam hırsı bürümüş.
Sen de böyle bir adamın lafını uyup onunla buluşmaya gittin.
Süleyman'la beraber gittik. Eğer gelseydi Süleyman konuşacaktı onunla.
Bana haber vermeliydin Cemile. Alo.
Ne haber? Öğrendin mi karının nerede olduğunu?
Neredesin sen?
Ben de seni özlemişim biliyor musun? Hakikaten bir görüşelim ya. Paşabahçe Mavi Restoran'a gel, bitsin bu hasret.
Geliyorum.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne olur. Ne olur. Ne, nereye gidiyorsun? Gitme bak, yalvarırım gitme. Bak ne olur. Kendini düşünmüyorsan beni düşün. Ben nasıl dururum burada?
Sen o adamla benden habersiz buluşmaya giderken düşmüş müydün bunu?
Arif nereye gidiyorsun onu söyle bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.